Sabah 6.30'da kızım bizi uyandırdı. Sancısı vardı ve akıntısı gelmişti. Onu severek stresini azaltmaya çalıştık. Siz ne kadar ayarlarsanız ayarlayın, o doğum anında kendini nerede güvende hissediyorsa oraya gidiyor. Evet, burada heyecanlıyız. İlk yavruyu bekliyoruz. Evet, ilk yavru geliyor. Onu temizlerken çok ilginç bir şey oldu. Evet, bir anda ikinci yavru geldi. Şimdi kedimizin ilk tecrübesi ve o da şaşırdı ne yapacağını. İlk yavruyu temizlemeyi de bıraktı. İkinci yavruya hiç bakmadı. Ve ikisini de orta yerde bırakıp telaşlandı, gitti kendiyle ilgilenmeye başladı. Sonradan anladık ki sancısı varmış, o yüzden bırakıyormuş. Bize kendini bayağı bir sevdirdi. Ama o iki yavru hala orada tek başına. Arada bir kalkıp onlara bakıyordu annesi. Annenin bu yavrulardan uzak kalmasının sebebi sancısının olmasıydı ve gördüğünüz gibi üçüncü yavruyu doğuruyor şu anda. Bunu temizlerken diğerleri orada kalmıştı ve eldiven kullanarak yanına getirdim yavruları, onları da temizlemesi için. Kedilere kesinlikle dokunmayın falan diyorlar ama eldiven kullanarak getirebiliyorsunuz. Kedinin göbek bağını anneleri yiyor. Bunlar hem süt yapmak için hem de vitamin için çok önemli olduğunu söylediler. Ama bunları yerken yanına bir kap su koyun. Yavruların temizliği bittikten sonra yavruları götürebileceği güvenli bir yer arıyor anne. Kedimiz tam 66 gün hamilelik geçirdi ve 66. gün doğurdu. 70 güne kadar da bekleyebilirsiniz demişlerdi. Evet, annemiz şimdi kendi temizliğini de bitirmek üzere. Arada bir gelip kontrol ediyor yavrularını. Kendi temizliğini yapmaya devam ediyor. Etrafta hiç açık bir yer olmasın. Sadece ayarlanmış olduğunuz kutu olsun ki yavruyu oraya götürsün. Yoksa çamaşır makinesine bile götürebiliyorlar. Annemiz çok yoruldu. Evet, yavruları götürdü ve artık orada emziriyor.